İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Salih Bey'in doğum günündeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Evet, Salih'in doğum günü kutlamaya geldik. Çok seviyorum Salih'i. Ee, çok güzel bir etkinlik. Birlikteyiz etkinliklerine de geliyoruz her yaptığında. Bugün de birlikte doğum gününü kutlayacağız şimdi.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Biz de yani çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Doğum günü buradan kutluyoruz.
Evet.
İçeride de çok güzel bir vakit geçireceğimize eminim.
Hep birlikte eğlenmeye geldik.
Evet, yaz nasıl geçiyor sizin için birazcık değerlendirebilir miyiz? Aslında sonuna doğru yaklaştık artık.
Sonuna doğru yaklaştık. Ben çalışıyordum. Dün bitti benim setim. O yüzden evet, ben bugün tatile girdim.
Siz daha yeni tatile.
O yüzden <laughs> çok bir şey diyemeyeceğim.
Bugün başlıyor. Yaz bugün başladı bizim için.
Yaz bana bugün başladı bitiyor ama.
Evet.
Siz bu durumdan birazcık isyankar mısınız?
Hiç değilim ya, hiç değilim.
Öyle mi geldi sana?
Birazcık öyle
<laughs>
Yok, bizim için yeni başlıyor ya, onu söyle.
söyledi gibi oldu da.
Yaz bitmedi yani, daha yeni başlıyor.
Evet, bakalım. Evet.
Ee, geçtiğimiz aylarda bir vize problemi vardı sanırım. Çözüldü mü onu sormak istiyorum.
Çözüldü. Evet, çözüldü. Gerçekten çözüldü. Gideceğiz işte.
Yurt dışı tatil olacak mı peki?
Şimdi başlıyor. Evet, bakalım. Gitmeye çalışacağız.
Ee, gelecek sezon için de sormak istiyorum. Nasıl geçecek, nasıl değerlendiriyorsunuz? kırk beş tane dizi e, girecek sezona. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, yani görüşüyorum ben de. Bakalım, hayırlısı olsun. Çok bir şey diyemeyeceğim şu anda.
Peki son olarak o zaman e, ilişkiyi de sormak istiyorum. Nasıl gidiyor diye.
İyi vallahi aynı. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Bir fotoğraf rica edeceğim. Çok özür diliyorum.